Türkiye'de yapılan genel seçimlerin gerçek kazananı Halkların Demokrasi Partisi oldu. HDP, Kürt seçmenlerin yanı sıra iktidar karşıtı pek çok kesimden oy alarak %10 barajını aşmayı başardı. HDP Eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş İstanbul İl Merkezi'nde açıklama yaptı.
Bir partinin, iktidar partisinin devletin bütün olanaklarını arkasına alarak yürüttüğü bir kampanya bir taraf, saldırıya karşı bizler Türkiye'nin ezilenleri olarak, Türkiye'nin yoksulları, emekçileri olarak barıştan, adaletten ve özgürlükten yana olanları olarak muhteşem bir zafer ve muazzam bir başarı elde ettik.
HDP'nin zaferi Kürt nüfusunun en yoğun olduğu Diyarbakır'da da coşkulu kutlamalara sahne oldu. Diyarbakırlılar gece geç saatlere kadar havai fişekler ve şarkılarla partilerinin zaferini kutladılar.